Efendim selamlar, sağlıklı günler, keyifli alışverişler. Kıymetlerimiz, hepinize saygılarımı sunuyorum. Ya bu konsol nasıl bir konsoldur kıymetli müşterilerimiz? SKS atış M416 atış M416'yı tekliye alalım. M416 dürbün takalım. Nişan alalım. Şuna bir bakın Allah aşkına, tekli de bakın, tekli de. Konsolum çok çok güzel. Alın kullanın kıymetlerimiz. Araba yarışı oynayın, futbol oynayın, yani PUBG oynayın, Call of Duty oynayın. Tamamen kesenize ve keyfinize kalmış. Harika bir olay. Zaten sistem şu şekilde. Sıkıştırmalı. Bunu tablette ve telefonda kullanabilirsiniz. Oğlumun tablette de kullanmıştım zaten. Sayfamda onun videosu var. İzleyebilirsiniz. Bizdeki özel yazılım olduğu için makro atış tuşu da var kıymetlerimiz. Bendekinin en önemlisi makro yazılım tuşlu olması. Çok keyifli. Bunlar uygulama sayesinde kullandığımız ürünler. Bizim hesaplarımıza dolu kıymetlerimiz. Yani hesabıma bir şey olur. Hayır, hile yapmıyoruz. Uygulama bizi mobilden oynamaya devam ediyor. Emülatör değil. Mobil. Herhangi bir hesaplarına zarar gelmez. Apple grubu hariç hepsinde kullanabilirsiniz. Stoklarda efendim.